Herkese selam dostlar, Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir fırsatla geldim. Genel olarak yatırımlarımızdan tatmin edici sonuçlar alamadığımız bir dönemdeyiz. Böylesine sıkıcı piyasalarda ön plana çıkan airdrop fırsatları ve ön satış imkanları da aslında bu dönemleri biraz daha mutlu geçirmemizi sağlıyor dostlar. Cebimize biraz daha para giriyor. Bu dönemlerde hem trade tarafında daha sakin kalıp ön satış ve airdroplara odaklanmak cüzdanımızı daha iyi noktalara taşımamızı sağlayacaktır. O yüzden bu videoda da Sui ekosistemindeki harika bir projeden bahsedeceğim. Bu projenin airdroplarından nasıl faydalanabilirsiniz ve yakın zamanda harika bir ön satış var dostlar. Uzun zamandır böylesine iyi TVL'ye sahip bir ön satış yoktu açıkçası. O yüzden iyi bir fırsat olabilir. Bu videoda tüm bu fırsatlardan bahsedeceğim. Ama bundan önce Para Mühendisi YouTube kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun dostlar. Böylesine fırsatları kaçırmayın. Özellikle şu an birkaç güzel ön satış veya airdrop yakalayabilirsek geçirdiğimiz negatif günleri biraz olsun telafi edebilir. Bahsedeceğim proje Momentum dostlar. Momentum Finance Sui ekosisteminde bir proje aslında. Twitter sayfasına da göz atarsanız bu projenin biraz daha amacına da hakim olabilirsiniz. Hem arkasındaki güç ve mevcut ekibinin, sosyal medya ekibinin çalışmalarını da görebilirsiniz. Zaten takipçi sayısından ve paylaşımlarından da vizyonları belli oluyor. Daha detaylı incelemek isterseniz de proje sayfasına da gidebilirsiniz dostlar. Şimdi sizlere bahsetmek istediğim şey bu projenin airdrop'undan nasıl faydalanabiliriz dostlar. Henüz hiçbir yerde listelenmedi ama TVL miktarını burada görüyorsunuz. TVL dediğimiz şey toplam kilitli varlık anlamına geliyor. Bu da aslında ne kadar büyükse projeye uzun vadeli güvenen insanların sayısı o kadar fazla olarak düşünebiliriz. Ve bu projenin TVL'i oldukça iyi. Şimdi dostlar, açıklamaya bıraktığım linkten bu siteye girip kaydolabilirsiniz. Cüzdanımızı buradan bağlayarak istediğiniz cüzdanı bağlayabilirsiniz bu arada. Buraya tıkladığınız zaman dostlar klasik cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz aslında dostlar. Şimdi buradan nasıl airdroplardan faydalanabilir? Buraya özellikle açıklamalara bıraktığım linkten kaydolup girerseniz airdrop şansınızı artırmış oluyorsunuz dostlar. Cüzdanınızı da bağladıktan sonra aslında eğer airdroplardan faydalanmak istiyorsanız yapabileceğiniz yegane şey burada mesela swap yapmak olabilir veya buradan likidite pool açabilirsiniz dostlar. Bu da yine airdrop için sizlere fırsat tanıyacaktır. Tüm bunları yaptığınızda zaten leaderboards kısmında rütbeleriniz gözükecek dostlar. Vaults kısmından da yine bu işlemleri yaparsanız dostlar, eğer uzun vadeli tuttuğunuz Sui'ler varsa bu harika bir fırsat. Özellikle Sui'lerinizi stake edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hem bunun ödülü de oluyor dostlar. Yıllık getirisi bu %1.90. Yani uzun süreli Sui tutmak istiyorsanız kripto para boğasından sonra satmak için mesela buraya kilitleyebilirsiniz. Bu sizin airdroplardan faydalanma şansınızı da artıracak. Tüm bunları yaptığınızda dediğim gibi puan kazanıyorsunuz, rütbe alıyorsunuz. Hepsi leaderboard kısmında birikiyor dostlar. Bu şekilde de airdrop'tan faydalanabilirsiniz. Şimdi videonun daha önemli kısmına gelelim dostlar. Eğer airdrop'larla uğraşmak istemiyorsanız ki dediğim gibi Sui tutuyorsanız inanılmaz bir avantaj. Cebinizden para çıkmamış olacak yani. Ama bir de ön satış fırsatı var dostlar. Buidlpad adında bir ön satış platformu var. Burada Momentum ön satıştan almak için açılacak. 25 Ekim'e kadar stake yaparsanız, yani biraz önce anlattığım şeyleri yaparsanız ekstradan avantajlara sahip oluyorsunuz. Burada maksimum 2000 dolarlık bir ön satış bütçesi var dostlar. Ona göre bütçenizi hazır edebilirsiniz. Ön satış için de bu paritelerden birini kullanmanız gerekiyor. XSUI veya SUI USD'yi biraz önce bahsettiğim siteden zaten swap yaparak elde edebilirsiniz. Bunun dışında da yine SUI veya USDC ile de bu ön satışa katılabilirsiniz dostlar. Zaten sosyal medya hesaplarımızdan bir süredir biz bu projeden bahsediyorduk. Özellikle airdrop tarafının harika bir fırsat olduğunu sık sık dillendirdik. Umarım bu fırsat hepimize para kazandırır dostlar. Bunu umuyoruz. O yüzden sizinle paylaştık. Sizin de bu proje hakkında fikirleriniz neler? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Her birini okuyoruz ve bu videoya da özel bir beğeni bekliyorum dostlar. Daha sonra görüşürüz.